Pek de güzelmiş canım. Esma, bu balcan dolmasından biraz daha var mı?
Yeter bu kadar ha. Dünyayı yedi.
Ya bir şey olmaz kızım.
Buyur ağam.
Balcan dolması getir be.
Baş üstüne.
Balcan balcan diye patlayacaksan sonunda.
Ağzını hayrat. Allah Allah Allah.
Ne oluyor? Aha oldu işte. Patladı sonunda. İç bu suyu iç iç. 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 Allah'ım. Ah patladı işte. Ah! Magoş! Allah! Ay! Ay!
İyi misin ağam?
Magoş! Koş çabuk doktor çağır. Koş koş ambulans çağır. İç biraz daha su iç. İç iç. Allah! Haline bak.
Efendim anacığım.
Oğlum, babam fenalaştı. Tez yetiş yavrum, tez yetiş.
Ya Esma telaş etme, bir sakin.
Ne oluyor ya? Ne oldu babam ana? Aradınız mı doktor falan? Tamam geliyorum hemen geliyorum. Ah baba yapma baba ya yapma ya. Baba! Baba! Baba ne oldu ya? Ne oldu baba, iyi misin?
Yavaş oğlum yavaş. Bakma sen anaya. Kaldırdı ortalığı ayağa.
Deli miyim ben durduk yere ortalığı ayağa kaldırım. Yemekte birden ter boşandı. Sorma ya.
He hanımım doğru söylüyor. Vallahi ağam yediydi. Allah muhafaza vallahi benim eski bir ağa vardı. Aynı yaşlarda. Allah rahmet eylesin. Yani o böyle bir gün tıkandı gitti.
Maho ne biçim konuşuyorsun sen? Allah muhafaza.
Hanımım vallahi bak tehlikeli yaşlar bunlar. Dikkat etmek lazım. Yani bir gün bir pıhtı gelir pıtı kıtık gider yani.
Ali. Hala konuşacak mı bu hayvan oğlu hayvan?
Korkutmasana adam Gundi.
Tamam beyim sustum.
Neyse. Şaka bir yana panik yapacak bir durum yok. Ama en yakın zamanda etraflıca muayene, hatta check-up ve tahlil şart.
Tamam yarın yaptırırız.
Ya doktor sen böyle söyledin ya. Şimdi bırakmaz bunlar benim yakamı.
Geçmiş olsun.
Ah sağ ol.
Baba bak yarın ha. Yarın yapacağız bu işi.
Bak.
Ya bu kaçıncı kızım ya? Çeke çeke kan bırakmadınız be. Kansızlar.
Doktor test istiyor. Söylenme ha. Akşam aklımız çıktı. Ne çabuk unuttu.
Bitti Mehmet Bey. Birazdan EKG'ye alacağız sizi.
Ne? EKG?
Ağam hazır gelmişken ben de mi kan aldırsam?
Niye? Hasta mısın?
Değilim ama her an olabilirim. Biz tanışmış mıydık ben Maho?
Ulama o, ulama o.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde. 2 dakika rahat durma ho.
Hanımım alt tarafı iki tane laf ettim ya.
Ben size bir laf edeceğim ama hele şu kolumun ağrısı gelsin. Bir de EKG çıktı. Çok lazımdı sanki. Of. Of. Daha 8 yaşında. Ama canavar küpün. Bir de akıllı.
Çok tatlıymış.
Öyledir. Torun başka bir şey doktor.
Allah size de nasip eder inşallah.
İnşallah. Evet, test sonuçlarımız da geldi bakalım. Maşallahın var Mehmet Ağa.
Var tabii doktor. Sonuçlar iyi değil mi? Ben dedim size boşuna geldik buraya.
Yanlış anladım Mehmet Ağa. Değerlerin uçmuş, onu diyorum. Kolesterol, şeker fırlamış. Trigliserit düşüş çıkmış ki. Bu da iyi değil.
Duyuyor musun ha? Kolesterol değil. Sen kebapları lüplet hala.
Kırmızı etle aramız iyi galiba.
Ne diyorsun doktor? Her sabah ciğer yiyin.
Ne olmuş? Ben çocukluğumdan beri yiyeyim. Hiçbir şey olmadı.
Daha ne olacak? Kriz geçirdin ya.
Esma Hanım haklı. Bazı alışkanlıkları bırakmamız lazım. Bu diyet listeniz, buyurun.
Sen onu hiç verme bana. Ben diyet miyet yapmam.
Hadi bakayım göreyim seni. Yapayım mı sen, yapmayayım mı sen?
Sadece diyet değil, egzersiz de lazım. Her gün yürüyüş yapmanızda fayda var. Ayrıca stresten de uzak durmanız lazım.
Stresten uzak duracakmışım. Ben 40 senedir stres çekiyorum doktor.
Ne demek istiyorsun ha? Ben mi strese sokayım seni? Ben ömrün uzasın diye canımı dişime takayım burada.
Her şeyi boş ver. Torun düşün Mehmet Ağa. Resmine bakarken bile gözlerin parlıyor. Onunla uzun yıllar ağız tadıyla oynamak istemez misin?
Tamam oğlum, mühim değil. Sen bak işine. Akşama görüşürük nasılsa. Ha, siye de oğlum, siye de Ali'm. Aa, akşama Memocan geliyor.
İyi gelsin gelsin. Ya Esma, bu diyet çok kazık vallahi.
He. Olacak o kadar. Ne demişler? Bol bol yiyen bön bön bakar.
Bu deyiz ne diyor orada?
Dediğim gibi Urfa'da kime sorsayız bizi tanır. Ağa bensiz adım atmaz. Der ki illa Maho yanımda. Yani bir tür ağanın CEO'su da denilebilir yani. İstanbul'un hemen çıkışında bir çiftlik aldım. Ata binmeyi seviyorsunuz.
<laughs>
Ağam. <laughs>
Yeri çiftliğe gidiyor. Atı siyah bindireceğim. Yeri. <coughs>
Kolay gelsin size. İyi günler, görüşürüz.
Yeri.
Tamam buyurun siz buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.